Çok karanlık. Evet, böyle çok karanlık. Çocuk salon nasıl? Yarım saat sürüyor. Nasıl? Şimdi şunun ampulü geldi. Of, çok yoruldum. Reklam meklam değil. Bilmiyorum ben o işleri. Kargo etiketlerinin üstünde adımın falan yazması, adresimin, numaramın yazması beni çok sinirlendiriyor. TR'de kadın olmak maalesef. Yazdığı gibi aldım. Evi süpürmek nasıl bir saat sürüyor? Bu ne be? Çok tatlış bir şey bu. Tipe bak. Sitesinde önerilen opal beyazdı. Ben de ondan aldım. Odamda pek beyaz ışık kullanmıyorum aslında artık ama keşke sarı mı alsaydım ya. Ama beyaz önermişlerdi. <laughs> Böyle bir şey. Ay! Bu ne? <laughs> Çok aydınlık. Çok aydınlık ve sarı almalıymışım. E bundan ses çıkıyor. Yemin ederim ses çıkıyor bundan. Nasıl böyle bir şey olabilir? Deli eder beni. Ne kadar manyaksınız işte bu kadar. Onu sevmiştim. Neyse şimdi onu konumlandıralım da yarın bir ablama danışırım.
Netleyemedi. Ha, şimdi netledi. Oo, el salla bir de. Ha evet, tamam. İşte ben benim akşam öyle bir işim var. Onun da bilgisayar başında olmam gerek.
Çok kritik bir stratejik hata yaptı. Hatanın adı da şudur.
Benim yatağın oturma odasına kuruluşu hakkında. Böyle bekliyorum. Dileğini tut. Tutuyor musun?
Bir dakika, biraz uzun sürebilir.
Tamam, stres olma.
Sana da vereyim mi?
Kızım, bu senin doğum günün. <laughs> Eve gitmenin artıları. <laughs> Şimdi hızlıdan bir salata hazırlayacağım. Salata içinde brokoli ve havucu haşlayacağım.
Yani brokoliyi yıkayıp olduğu gibi haşlamayı düşünüyorum. Sadece yapraklarını koymuyorum. Sapını falan her şeyini koyacağım. Rabarba dinliyordum. Orada içim yanar yanar şarkısında bir gönderme yaptılar. Dilime takıldı. Şimdi evde bunu buharda haşlıyorlar ama ben şu an öyle yapamayacağım. Ya tipim de yani çok şey, yoldan geldim. Şimdi ben bunu direkt atıyorum. Birazdan da yanına havucu koyacağım. Bu başlasın. Havuç da belki daha önce olmalı ama bak, önemli değil. Neyse ne. Evde bir adet havuç var. Havuç. Ben ne yapardım? Normalde şu an ben hamburger sipariş <laughs> ediyordum. Ama etmeyeceğim. Çünkü kilo vermişim. 3 kilo sizin için az olabilir. <laughs> Benim için çok. Çünkü kilo vermeye çalışırken bu kiloyu görmüyordum. Bunun gerçek bir veriş olduğunu düşünüyorum. Şöyle de biber koyalım. Pek köfte möfte yesim yok ama protein almam gerekiyor. Evet, neticede böyle karışık bir şey oluşmuş oldu. Ama ben zaten hep böyle karışık salatalar yapıyorum. O yüzden bence okey.